Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Woohoo! Ay, karakterim fazla döndü ya bir anda. Neyse. Ablam katılsa yani umarım videomu izler yani. Umarım videolarımı izliyorsundur Derin ablacığım. İzlemiyorsan bir daha seni konuğuma almam. <laughs> Şaka şaka, zaten alıyorum ama kabul etmiyorsun. Öyle bir sıkıntın var. <laughs> Sıkıntımız var sende. Ya bak, geleceksin. Videonun içinde olmak istiyorum. Heh, tamam. Kayıttayız, yazamıyor muyuz ya? Ablacığım. Okey, tamam. Boya savaşı oynayalım. Ablacığım bu arada.
Some wackadoodle.
Tamam. Okey. Ay, ben neden çift hesaplaşmaya geçtim? Tamam, hadi hazır.
Pedals to the metal.
<laughs> Abla ya. Ay, karşının karakterine bakar mısınız ya? Maymun şeklinde, çok tatlı. Bana da Edgar ve Rosa çıktı. Hem de bir günde diyebiliyorum. Hatırlıyorum. Evet ablacığım, sonunda kabul ettin yani. Çok yaşa.
Rosa is my name.
Neyse, en çok şeyi biz yapalım da. Hadi hadi. Aa! Abla öleceğim, abla öleceksin.
Leave me alone.
Ateş!
You go, girl.
Tamamdır, en güzeli biz yapacağız şimdi. Ağaç ben nerede boyayabiliyoruz, boyayalım bari. Aa! Tamamdır, %80'ini doldurduk, yapabiliriz bunu. Yardım edin, öleceğim. Biz kazanmalıyız bunu. Ay neden? Başarabilirsiniz. Hayır, olmaz.
Hello, hello, hello.
Ay, çok bizde değil. Ve kaybediyoruz. Kahretmesin.
Pedals to the metal.
Derin ablacığım, bu videoda oynuyorsun ya sen şimdi. Şimdi bu videoda oynadığın için umarım izlersin yani.
Countdown
İzlersen ben de mutlu olurum. İzlenmemi lütfen. Neyse. Arkadaşlar burada yorumlara kalp bırakanların hepsine yorumuna kalp atacağım. Dermişim, şaka şaka. Yani isterseniz bırakın. Belki yine atabilirim ama neyse. Öf ya, dur ablamı beğeneyim. Derin abla şunu izlersin değil mi diyecektim de.
Prozac is my name, botany's my game.
Neyse. <laughs> Edgar'ı seçelim mi? Tüm karakter. Bu arada bana bunun kostümü çıktı bakın. Normalde böyle ya. Bunun çıktı. Bu da havalısı çıktı. Bu arada arkadaşlar bakar mısınız şunun böyle havalılığına? O zaman ben burada videoyu bitiriyorum. Yani durdursam mı? Bir dakika son bir yerlere bakayım, ondan sonra bitiriyorum. Çünkü ablam oynuyor. Koleksiyona göz at diyelim. Bak bizde bu var. Bir de onun benzeri varmış.
Yeah, this is just a side gig.
Ya hoşuma gitti. Çok tatlı. Şunun tatlılığına bakın. Neyse o zaman. Aa, ablam gelmiş. Ablam gelmiş. Farkında değilim. Ay kaktüse bak, çok şirin.
Open for business.
Canım çok az. Hayır abla sen bunu... Öldüm. Bir sonraki maçta kesinlikle Edgar alacağım. Kaybedeceğiz, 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 kaybedeceğiz. Öldüm.
Oh no, you didn't.
Kaybediyoruz. Hayır, hayır.
Defeat.
Kaybettik.
No, I'm in charge.
Abla niye son ekranda kaldın? Dur, bir şey geldi. Ne geldi? Oyuncular için XP gelmiş. Yani çok önemli değil ama yes. Bir dakika kulübüm. O zaman ben Edgar'ı mı seçeyim mi? Ne yapayım Edgar?
Lame. You can't make me.
Bu savaşı kötü ama neyse. İki hamle de öldürüyor bu arada. Edgar'ın bakın sadece buraya atabiliyor. Yani yakınına atabiliyor ama iki vuruşta da öldürüyor. Bakın gördünüz mü?
Get away from me. Don't be salty.
Öldüm ben ama. Ama <laughs> başkası aldı bizim şeyden.
Back on the grind. Don't like the dark.
İki vuruşta öldürdüm be.
Leave me alone. Don't look at me.
Biz kazanamadık.
Can't believe I have to do this.
Edgar geliyor ve Edgar.
Don't be salty.
Biz kazandık. Oley be. Çeki. Ay, yıldız oyuncu olmuşum. Dur ablama vereyim. Yıldız oyuncu olmuşum. Yıldız oyuncu yapanlara bir şey yok mu ya? Sağ olasın abla. Ay, efsanemi çıkartayım. Yok ya. Oya! Süper Ender çıktı. Savaş oy iyiymiş. XP'lerim var benim, XP istiyorum. Ama çok da alamadım. Bakayım. Süper mega kutu gelmiş mi gelmiş? Neden gelmiyorum? Neden? Neyse. Umarım abla videoyu izlersin yani. <laughs> Sanırım boşa çektiğimi zannediyor yani. Boşa yaptığımı zannediyor. Ama aslında çekiyorum.
Don't be salty.
Sanırım! Öldün mü, ölmemişsin? Hoş topu aldım ama alamadan öldüm ya.
I could do this if I wanted to. Back on the grind.
Aa!
So much try hard.
Ya neden ölüyorum?
This is so lame.
Topu aldım. Kaybedeceğiz kesin. Kaybediyoruz. Şunu ben bir öldürsem aslında. Kaybettik. Kaybettik. Atkım kafama vurdu. Tebrikler ablacığım. Çok güzeldin. İyiydin. Tamam be, vurma daha fazla.
Back on the grind.
Abla niye son ekranda kaldın? Hı. Acaba karakter olarak mı seçsem?
Let's go explore.
Maalesef ki gitti. <laughs> Neyse, bir şey olmaz arkadaşlar. Edgar emojisi koyalım ve videomuzu bitirelim. Hepinizi çok seviyorum. Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.